Merhaba arkadaşlar, sekiz on dört Nisan haftası Koç ve yükselen Koç burçlarını konuşuyoruz. E, hafta genelinde beş Nisan tarihinde burcumuzda gerçekleşen yeni ayın etkileri hala aktif, dinamik, heyecanlı bir durumda. E, biz de kendimize koymuş olduğumuz yaşam hedeflerimizi, ideallerimizi gerçekleştirmek konusunda ihtiyaç duyduğumuz hırs, motivasyon ve enerjiyi kesinlikle elde edebilecek durumdayız. Risk alıp harekete geçmek, e, ihtiyaç duyduğumuz cesareti göstermek çok daha kolay olacaktır aslına bakarsanız. Burada, e, üstüne gittiğimiz konularda hızlı sonuçlar elde edebilmek ve tuttuğumuzu kopartabilmek durumları söz konusu aynı zamanda. Fakat, e, Koç enerjisi ki hani Koç burcu olarak bunlar bi-, bu, biz, bizler bu enerjiye biraz daha aşinayız. Aklımıza ilk geleni yapmak konusunda içgüdüsel davranabiliyoruz. E, bu yeni ay zamanında da gene aynı etkiler söz konusu olacak. Yani hani ben böyle yapmak istiyorum, ben şunu istiyorum, ben hayatımda bunu istiyorum, şöyle bir kariyer hedefi istiyorum. Ee, burada hep ben, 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 biraz bencillik söz konusuysa eğer, burada biraz daha durup daha böyle genele varacak, yani sadece kendimizi ön plana koyacak ve bireysellik gösterecek şeyler değil, genelde bizi, sevdiklerimizi ve etrafımızdakileri de koruyacak ve kollayacak yönde bencillik göstermek, o hani community'yi içine alacak şekilde bencillik göstermek daha doğru olacaktır arkadaşlar. Ee, burada E, hızlı bir şekilde sonuca ulaşmak isteyeceğimiz için karşımıza bir takım engeller ve sıkıntılar çıkabilir. Burada sabırsızlık gösterip, e, eğer niye olmuyor benim istediklerim deyip konunun üzerine daha fazla gidip daha fazla altyapısını düşünmeden, e, içgüdüsel hareket ediyor olmamız bizim için zararlı olur arkadaşlar. Sinir katsayımızı arttırır, agresyonumuzu arttırır. Hafta içinde Güneş'in Satürn ve Plüton'la stresli etkileşimleri var arkadaşlar. Özellikle kariyer konularında üst pozisyonundakilerle, yönetici pozisyonundakilerle diyaloglarımıza son derece dikkat etmemiz gereken bir zamanda olduğumuzu unutmayalım. Elbette ki yeni başlangıçlar yapacağız ve planlarımızı onlarla paylaşacağız. Belki benim kendimle ilgili kariyer planım bu, patron ben bunu istiyorum şeklinde karşılarına gideceğiz. Veya hani, e, ben artık bu işten ayrılacağım, kendi işimi yapmak istiyorum yönünde bunların karşısına gideceğiz. Burada hani kendi yaşam hedefleriniz doğrultusunda bu kararları verebilecek durumdasınız. Fakat burada onlarla kuracağınız diyaloglara son derece dikkat etmeniz gerekiyor. Koparıcı ve son noktayı koyan, ben böyle istiyorum, böyle olacak tarzındaki yaklaşımlar bizim için zarar verici yönde çalışabilir arkadaşlar. Orta noktayı bulmaya çalışmamız son derece sağlıklı ve faydalı olacaktır. Onların desteğini almak yerine onlarla savaşıyormuş gibi bir izlenim veriyor olmamız bizim için, e, bizim kaybedeceğimiz bir, e, unsur ortaya koyacak. Çok güzel bir başlangıç yapabilecek bir haftadayız. Ama burada, e, kullanacağımız lis-, lisana ve tarzımıza, e, oldukça, e, özen göstermeliyiz. E, onlarla bir takım mücadelelere giriyor olduğumuzu onlara hissettirmemiz, onlardan, e, refüze ve hani, bizim aleyhimize sonuçlanacak bir takım sonuçların ve neticelerin ortaya çıkmasına yol açabilir arkadaşlar. Haklı olduğumuz yerde haksız pozisyona bizi düşürebilir. Sakın böyle hatalara düşmeyelim diyebilirim. Hafta sonuna geldiğimde ise Güneş ile Jüpiter arasında destekleyici bir etki var. Bu konu özellikle yurt dışı yabancılarla bağlantılı işler, medya iletişimi, yayıncılık alanları, e, yüksek öğrenim, eğitim konularıyla ilgili yeni bir takım fırsatları ve büyük şansları beraberinde getirebilecek etkilere sahip arkadaşlar. E, yeni, yani yurt dışı ve yabancı tandanslı şirketlerle yeni bir takım anlaşma ve sözleşmeler gündeme gelebilir. Bunları değerlendirmemiz bizim için son derece faydalı olacak. Öte yandan e, süregelen davalarımız varsa Jüpiter retro pozisyonda belki daha önceden başlamış ve hani bize sorun olmuş bir takım e, dava konuları gündemde olabilir şu anda. Oradan pozitif sonuçları elde etme şansını elde edebiliriz. Buradan güzel kazançlar karşımıza gelebilir. Yüksek öğrenimde bir eğitim görüyorsak belki bir af çıkması durumu, belki yeni bir yönetmelik düzenlenmesi durumu söz konusu olabilir. Burada patinaj çeken ve randıman göremediğimiz konuların tekrar hızlanması yönünde bize bir etki e, getirebilir. Akademik kariyer konusunda bir takım beklentiler varsa buradan gene pozitif bir sonuç elde etmesini bekleyebilirim bu arkadaşlarımızın. Neticede e, özellikle hafta sonu Güneş-Jüpiter arasındaki destekleyici etkileşim bizim adımıza fayda sağlayacak pozisyonda yer alıyor. Hafta içinde özellikle çarşamba ve cuma günleri Venüs'ün Neptün ve Satürn'le pozitif etkileşimleri var. Bu bizim adımıza manevi huzuru elde edebilmek ve süregelen ilişkilerimizde biraz daha sağlam ve kalıcı adımlar atabilmek konusunda fayda sağlayıcı unsurları ön plana çıkartacak arkadaşlar. Haftayı genel olarak değerlendirmem gerekirse muhteşem güzel bir hafta. Hala burcumuzda gerçekleşen yeni ayın etkileri devam ediyor durumda. Dolayısıyla hayatımızda gerçekleştirmek istediğimiz idealleri gerçekleştirmek üzere çok güzel fırsatlar var. Fakat burada aşırı aceleci yaklaşımlar, aşırı inatlaşmalar, ben böyle istiyorumlar, benim için olacak, bu şekilde olmasını e, talep ediyorum tarzı sert ve keskin çizgili e, fikir ve düşünceleri ifade etme şekilleri bizim için zararlı olabilir. Daha yapıcı olmamız, biraz daha hani nabza göre şerbet dökerek ilerlemeye çalışmamız bizim için daha faydalı olacaktır. Hafta sonu dediğim gibi Güneş-Jüpiter etkileşimi zaten kendimize güvenimizin tam olacağı, özellikle yurt dışı yabancı bağlantılı işlerimizde, medya iletişim yayıncılık konularında yeni başlangıçlar yapabileceğimiz, yeni anlaşmalar imzalayabileceğimiz, yüksek öğrenim konularında güzel geri dönüşler, belki bir af konusu ya da belki eğitimimizle alakalı yeni düzenlemelerin ortaya çıkmasının bize sağlayacağı faydalar söz konusu olabilir. Davalarımız varsa finansal anlamda kazanç elde edebileceğimiz bir e, tandansa dönüşmesini burada bekleyebilirim.
Akademik kariyer beklentileri için de bence güzel fırsatların ortaya çıkacağı bir haftada olduğumuzu söyleyebilirim. Kısacası hani evet, hafta içi Güneş Satürn, Güneş Plüton sert etkileşimleri olsa da genel anlamda bizim için fayda sağlayacak bir süreçte olduğumuzu, yeni başlangıçlara hazır olduğumuzu e, belirtmemde fayda var arkadaşlar. Şimdiden hepinize harika bir hafta diliyorum. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın. Her şey istediğiniz gibi gerçekleşsin. Acele değil ama.